Welcome back. In this lesson, we build on what we learned in Lesson 1, helping you talk about where you're from, the languages you speak, your hometown, and cultural impressions, all taught in a clear podium-style format. No time to waste, let's jump into the phrases. Where are you from originally?
Aslen nerelisiniz?
I was born in Canada, but I grew up in Germany.
Kanada'da doğdum ama Almanya'da büyüdüm.
Wow, that's a mix. Do you speak German too?
Vay canına, karışıkmış. Almanca da konuşuyor musunuz?
Yes, and a little bit of Turkish.
Evet, biraz da Türkçe.
That's impressive. Turkish is not easy.
Etkileyici. Türkçe kolay bir dil değil.
I've been learning for about a year.
Yaklaşık bir yıldır öğreniyorum.
Your accent is really good.
Aksanınız gerçekten çok iyi.
Thanks, I practice by talking to locals.
Teşekkürler. Yerel insanlarla konuşarak pratik yapıyorum.
Do you speak any other languages?
Başka diller konuşuyor musunuz?
I also speak French and a bit of Japanese.
Fransızca da konuşuyorum ve biraz Japonca.
So what's your hometown like?
Peki, memleketiniz nasıl bir yer?
It's small but beautiful near the mountains.
Küçük ama güzel, dağlara yakın.
Sounds peaceful. I'd like to visit someday.
Huzurlu geliyor. Bir gün ziyaret etmek isterim.
You should. People there are very friendly.
Mutlaka gelmelisiniz. İnsanlar çok sıcakkanlıdır.
What surprised you most about Turkey?
Türkiye'de sizi en çok ne şaşırttı?
Definitely the hospitality and the breakfasts.
Kesinlikle misafirperverlik ve kahvaltılar.
Right? Turkish breakfast is a feast.
Değil mi? Türk kahvaltısı tam bir şölen.
Do you miss home sometimes?
Bazen memleketinizi özlüyor musunuz?
Of course, especially my family.
Tabii ki, özellikle ailemi.
But I feel happy here too.
Ama burada da mutluyum.
Well done. Now you know how to talk about your background, where you're from, and even what makes Turkish breakfast so special. Keep practicing and we'll see you in the next lesson.
Pratik yapmaya devam edin. Bir sonraki derste görüşürüz.